Şimdi bakalım tek tek dökün içine. Aa, şimdi bunlar büyüyecek çocuklar, biliyor musunuz? Cesur bir saniye, tek tek dökelim olur mu? Heh, evet. Şimdi sıra Cesur'da. Anneciğim bir saniye sırayla. Cesur dök. Heh. Annem acele etmeyin de yere dökülecek. Heh.
Bana.
Tamam. Hı. Şöyle. Evet. Tamam. Hadi sen de. Aferin. En güzel Asel döktü. Aferin. Şimdi bunu ne yapacağız? Bekleyeceğiz, tamam mı? Bekleyeceğiz. Bunlar kocaman olacak. Dev gibi olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım nasıl olacak, merak ediyor musunuz?
Bence içine şuraya ev var, sonra o bayını var.
Ha? Öyle mi? <laughs> Aferin. Asel bir tane daha buldu, attı içine. Şimdi sabırsızlıkla bekliyoruz. Dakikalar geçsin. 2-3 saat sonra bakacağız. Bunlar ne kadar olmuş.
Bu yerde anne olsa içine kafası.
Değil mi? Bakın nasıl oldu çocuklar. Bakın orbezlerimiz büyümüş, gördünüz mü? Aa, bize ne getirdin peki? Ne getirdin? Nerede peki? Aa, nereye de saklamış? Nereye sakla? Aa, burada mı gözlük? Sen hediye mi getirdin abileri? Aa, sen nereden aldın onu sen? Nereden aldın? Nereden buldun? Öyle mi? Eczaneden mi aldın? Hayır, eczaneden biz ilaç aldık ya. Sen bunu nereden aldın? Marketten aldın. Değil mi? Evet. Hadi açın bakalım, nasıl bir şey ki bu ya?
Ay açamadım.
Açamadın mı? Aa, dur bakalım açalım.
Ben açamadım.
Şöyle bir yeri var. Dur bakalım.
Ben açamadım.
Şöyle mi açamadın?
Ben de.
Dur açalım. Aa. Bakın şöyle bir şey. Açtı.
Ay ben açamadım.
Hadi aç. Aç bakalım. Bence içinden beyaz çıkacak, tamam mı?
Ay açamadım. Ay. Anne açamadım.
Dur seninkini de açayım, dur. Bakalım ne çıktı içinden, sarı mı beyaz mı? Ne çıktı? Aa, aa, sarı çıktı.
Ben.
Bakayım. Aa, sarı çıktı böyle.
Benim var.
Aa, ısır bakalım nasılmış.
İçinden çilek çıkacak, çilek.
Öyle mi? Bakayım, dönder bakayım. Dönder. Aa, bir şey çıkmadı içinden ya. Niye öyle oldu ki?
İçinden bir şey şeker çıkacak.
Aa. Aa.
Çok.